Tırın tekeri patladı ve hava basıncı seyir halindeki otomobilin önünü parçaladı. Güvenlik kamerası olmasa sahibi derdini belki de kimseye anlatamayacaktı.
Aracımı sanayiye bakıma diye geldim. Karşıdan tır geliyordu. Tırla aynı geçiş esnasında tırın lastiği gümledi.
O gümleme yüzünden otomobilinin önü paramparça oldu. Ortada kaza yoktu ama hasar çoktu.
Gümleme ile o lastiğin basıncı ön tamponu, farları, kaputu, sağ sol çamurluğu hepsini yamulttu.
Kocaeli'de yaşayan Özcan Tarkan aracını bakıma götürüyordu. Yolda bir tırla karşılaştı. Saniyeler sonra rüyasında görse inanamayacağı bir olay yaşadı. Tırın lastiği bir anda patladı. Hava basıncı talihsiz adamın otomobilinin ön tarafını dağıttı.
MOBESE görüntüleri var. Hiçbir şey ifade edemiyoruz, kendimiz de ispatlayamıyoruz. Hani birebir çarpışma olmadığı için.
Olmayan kazanın kazazedesi Özcan Tarkan isyandaydı.
Bir ayda çıkar dedi usta. Muhtemelen 10 bin lira civarında olduğunu düşünüyoruz yani.